Sporu sadece kazananlar ve kaybedenler olarak görüyorsanız hikayenin yarısını kaçırıyorsunuz demektir. 90 dakika biter, düdük çalar ve ışıklar söner. Asıl oyun ışıklar söndükten sonra başlar. Milyar dolarlık ekonomiler, sosyolojik gelişmeler ve istatistiklerin arasında gizlenmiş gerçekler. Biz Sporgraf'ta sadece scoreboard'daki rakamlarla ilgilenmiyoruz. Bu rakamların arkasındaki matematikle, sosyolojiyle ve endüstriyle ilgileniyoruz. Ve bugün belki de en cesur, en çok konuşulan dosyayla başlıyoruz. Bugün masada yeşil sahaları kuşatan gölgeyi, Türk futbolunun üstüne çöken bahis skandalını konuşacağız. Ben sunucunuz Abdullah Yıldız. Sporgraf sürecinizde ekranlarınızda olacağım. Ve yorumcularım Aziz Kaan Çatak ve Mert Kaplan. Hazırsanız başlıyoruz. Aziz Kaan, seninle başlamak istiyorum. İstatistikler ortada, iddialar havada uçuşuyor. Biz sahada futbol izlediğimizi düşünürken bir senaryo mu izliyorduk? Türk futbolu bu bahis skandalının neresinde?
Aslında bu bahis skandalı Türk futbolunun sadece üst klasmanlarını değil, her bölgesini işlemiş. Gözaltına alınan veya soruşturmaya alınan 224 futbolcunun 197'si amatörde. Şimdi böyle olunca sadece tek bir yerden bakamıyoruz olaya. Çünkü tüm Türk futbolunu ilgilendiren bir konu. Her klasmanını. Değil mi hocam?
Aynen Kaan Hocama katılıyorum ve alt liglerde bu kadar fazla bu skandalın yaşanması da denetimin azlığı ve futbolcuların ve aynı şekilde alt ligde bulunan hakemlerin maddi yetersizlikten dolayı ben bu işe başvurduğunu, daha fazla başvurduğunu üst liglerden ziyade başvurduğunu düşünüyorum.
Yani hocam alt liglerdeki futbolcular da şimdi milyon dolarlar, milyon liralar kazanıyor.
Tabii ki ama üst liglere baktığımızda o yani belki daha fazla para kazanma isteği, kolay para kazanma isteği insanın içini şey yaptığından dolayı, ondan dolayı ben bahis şeylerine bu kadar fazla bulaşıldığını düşünüyorum.
Evet hocam.
Doğru söylüyor. Zaten bahis dediğiniz şey maddi sıkıntılardan dolayı yapılır genellikle.
Evet.
İnsanlar o yüzden kumarbaz olur.
Evet.
Şöyle büyük klasman liglerle alt ligler arasında inanılmaz bir makas farkı var. Özellikle maaş ve dönem para üzerinden.
Evet, maalesef. Evet.
O yüzden de alt liglerde daha çok olması normal.
Bu normaldir. Doğru.
Hocam bunların bireysel mi yoksa bir çete üzerinden mi yapıldığını düşünüyorsunuz?
Hocam şöyle, bu daha çok bahis olayları dünya üzerinde çetelerle olur. Ama ben bizim ülkemizde daha bireysel yapıldığını düşünüyorum. Çünkü oynanan oyunlar daha karışık. Hep aynı oyun oynanmamış mesela. Oynayan daha fazla kişi daha bireysel oyunlar oynamış.
Evet.
Daha bireysel olduğunu düşünüyorum bizim ülkemizde en azından.
Aynı şekilde yani tabii bu süreçte, bu davada herhangi bir resmi açıklama gelmedi bu çete veya bireysel şey olduğuna dair. Yani bizim burada çete dememiz de çok doğru olmaz çünkü resmi bir açıklama yok. Ve bu hukuki bir düzeye taşından dolayı yani biz burada resmi bir şey gelmeden söylememiz zor. Ama ben de aynı şekilde Kaan Hocama katılıyorum. Bunun daha çok bireysel olduğunu düşünmekteyim ben de. Diğer ülkeler, özellikle Balkan ya da Güney Amerika ülkelerinden ziyade Türkiye'de daha bireysel oynandığını düşünüyorum bahislerin.
Evet hocam, şöyle bir bilgimiz de var. Dünyada yasa dışı bahis miktarı 1.9 trilyon dolar ve Türkiye'deki bu miktar ise 75 milyar dolar.
Evet.
75 milyar dolar.
Yani bu çok üst düzey bir sayı, yani çok fazla bir sayı. Yani bunun nedeni ekonomik bir nedeni de olabilir. Yani bir sürü bunun nedenine bağlanabilir. Sosyolojik, siyasi herhangi bir şeye bağlanabilir. Ama cidden çok fazla bir rakam. Yani umarım yakın bir zamanda bu durum değişir ve sadece Türkiye'de değil tüm dünyada umarım bu durum değişir yani.
Yasa dışı bahis olarak da dünyada ilk üçteyiz. Türkiye olarak.
Doğrudur hocam.
Evet. O zaman bahis çıktı, futbol bozuldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Yani zaten bahis çok önceden, ya sadece futbol için değil, bu spor için ya da içinde rekabet olan her şey için bence bu geçerli. Çünkü eğer bir işin içinde adaletli bir rekabet yoksa o ne eğlenceli olur, ne adaletli olur, ne ondan zevk alırsınız. Hem izleyenler hem oynayanlar için geçerli bu durum. Yani çok önceden beri zaten Türk futboluna bir güven eksikliği vardı. Bu dava sürecinde, bu skandal sürecinde de ben bunun çok daha fazla arttığını düşünmekteyim. Hem izleyenler, özellikle izleyenler ve oynayanlar tarafından, oynananlar tarafından.
Yani bu sadece futbol değil, atıyorum hamam böceği yarışında bile olabilir.
Hamam böceği yarışında bile olabilir.
Evet.
Evet, evet hocam.
Aynen öyle.
Hocam alt klasmanlardan bahsettik. Daha amatörden bahsettik Türkiye için. Ama üst klasmanlarda da rezillikler devam ediyor. Özellikle hani Fenerbahçe'nin ve Galatasaray gibi iki büyük kulübün oyuncularının da karışması büyük rezillik. Özellikle Mert Hakan Yandaş'ın dönem para transferi.
Evet.
Kongre üyesi arkadaşı üzerinden bahis oynaması da kulübe olan güveni azaltıyor bence. Bir takım kaptanının bunu yapması büyük rezillik.
Aynen öyle. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kocaeli Başkanı'nın bir açıklaması var. Yabancı hakem istiyoruz diye.
Evet hocam.
Zaten bu şeyde hakemlerle başladı bildiğiniz üzere. Önce hakemler soruşturma altına alındı. Sonra futbolculara ve bu soruşturmanın daha teknik adamlara doğru ilerleyeceğinden bahsediliyor.
Aynen öyle. Yani daha fazla şaşırdığımız isimler çıkabilir, hiç beklemediğiniz isimler çıkabilir, daha üst yetkili isimler çıkabilir futbol aleminde. Yani buna şaşırmamak gerekiyor. Ama Kocaeli Başkanı yaptığı yabancı hakem açıklamasını da ben Şöyle doğru bulmuyorum. Yani bunun yerel veya yabancıyla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Yani yabancı hakem geldikten sonra da bu bahis skandalı bitecek mi mesela? Yani devam ediyor ki çok, yani sadece Süper Lig'de değil, daha bir sürü Premier Lig'de de bahis ve şike skandalları oldu yani.
Yani dünyada devam ediyor.
Tabii Dünya Kupası'nda da oldu.
Evet, yani mesela yani bu yabancı hakem gelince bu bahis skandalının veya bahisin, şikenin biteceğini ben düşünmüyorum açıkçası.
Mesela Chelsea Barcelona maçı çok konuşuldu.
Evet.
Bahis olduğuna dair.
Evet.
Ülkemizden gidelim.
Eski maçlardan.
Sincan Belediyespor ve Nazilli Spor maçını biliyorsunuzdur hocam.
Hı hı.
Yani zaten bu maçtan çıktı bu bahis soruşturması. Bu maç hakkında birkaç yorumunuzu alabilir miyim?
Hocam şöyle zaten orta klasman ve alt klasmanda olanlar daha absürt. Çünkü iki takımdan bir tanesi atağa çıktığı zaman teknik direktör bağırabiliyor yani, kızabiliyor bahis oynadıkları için. Bu tarz rezilliklerin orta klasmanda da olması çok şaşırtmadı beni açıkçası.
Evet. Ki bu maçta ben yanlış hatırlamıyorsam 0 şut çekilmişti değil mi?
Evet, 0 şut çekilmişti.
Evet ve birkaç gereksiz kırmızı kart göstermişti hakem. Ya bunlar olabilir dediğim gibi hani en yakın zamanda bunların da bir incelemeye alınmasını ben istemekteyim.
Şimdi kulüpler, büyük camialar bildiğiniz üzere Galatasaray ve Fenerbahçe ve diğer Süper Lig takımlarından bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi bunlardan birkaç tane çürük elma çıkması o kulüpleri etkiler mi?
Ya bence etkilememesi lazım. Ama şöyle tabii ki insanın doğası gereği atıyorum Mert Hakan'ın yaptığı ki Mert Hakan'ın yaptığı daha hukuki bir sürece gitti biliyorsunuz. 1 veya 3 yıl arasında bir hapis isteniyor kendisi adına. O biraz daha hukuki bir sürece gitti ama yani dediğiniz gibi birkaç çürük elma çıktı diye de bir takımdan o takımı suçlamanı ben doğru bulmuyorum açıkçası kişisel olarak. Kimsenin de bunu böyle yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Çürük elmalar çıkar.
Ya ben kendi ülkemiz için bir itibar sıkıntısı çekeceğini düşünmüyorum büyük kulüplerin ama net bir şekilde UEFA'nın ve FIFA'nın listesine girdiğini söyleyebilirim bu soruşturmaların.
Evet. Aynen öyle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kaan Hocam doğru söylüyor.
Ve hocam işin şöyle bir tarafı da var. Şimdi Mert Hakan'ın yaptığı şike olayı diğerlerine göre daha kirli denilebilir. Çünkü işin içine artık kongre üyeleri de giriyor. Spor avukatı da giriyor kulübün. Hani onun için mesela Fenerbahçe'yi daha kötü bir duruma soktuğunu söyleyebiliriz Mert Hakan'ın diğerlerine göre.
Şimdi Metehan hakkında konuşacak olursak adam 3 liralık bahise 7 lira alacak bir bahis oynamış. Yani bence bu adamın spordan ihraç edilmesi değil de AMATEM'e gönderilmesi gerekiyor.
Zaten şöyle bir şey oldu. Normalde tek bahis oynayan futbolcuların soruşturması o kadar disipline gitmiyor.
Evet.
Disipline gitse bile soruşturma büyük açılmıyor ama Metehan'da şöyle bir şey var. Metehan 17-18 yaşındayken oynamış. A takımda yokken. A takıma çıkınca oynamadığını belirtiyor. Şimdi bu taraftan bakınca daha masum durduğunu söyleyebiliriz tabii ki.
Aynen öyle. Yani çünkü bir de tabii şöyle bir şey var. Hani bahis Yani bence hiçbir futbolcunun veya hakemin futbol aleminde bulunan hiçbirisinin bahis oynamaması gerekiyor. Ama hani dediğim gibi A takımına gelmeden 17-18 yaşındayken oynanmış çocukluk hatası, gençlik belki denilebilir. Yani biraz daha yani görmezden gelinebilir bir durum.
Evet, altyapıda ben de oynuyordum mesela.
Doğrudur hocam. Hangi altyapıda oynadınız hocam?
Demirspor.
Demirspor.
Tam da o konuya girecektim hocam. Sizin memleketiniz hakkında konuşalım. Adana Demirspor Başkanı tutuklandı bildiğiniz üzere.
Evet hocam, kulüp sahibi.
İş insanı. Bu konu hakkında bir Adanalı olarak sizin yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum.
Ya biz Adanalı olarak aslında üzgünüz. Kulüp çünkü batmak üzere. Bir de bu üstüne bu bahis olayı. Kulüp sahibinin gözaltına alınması. Yani daha diyecek bir şey bulamıyorum Demirspor hakkında. Murat Sancak hakkında. Daha fazla yorum yapmak istemiyorum.
Bu konuda birazcık cinsiniz, hassassınız Adanalılar olarak.
Hassasız çünkü evet, ağır konuşabiliriz.
Evet, o zaman burayı geçelim. Eyüpspor Başkanı da tabii gözaltına alan isimlerden bir tanesi. Sadece futbolda olmayacağını, voleybol, basketbolda da olabileceğini yetkili isimlerden duyduk.
Evet.
Diğer sporlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlarda da var mıdır? Bir çomak sokulabilir mi?
Olabilir ama olabilir. Tabii bir dava süreci bunlar da gerçekleşmedi. Gerek basketbol gerek voleybol olsun. Çünkü hani biz Türk halkı olarak futbolu daha çok seviyoruz diğer sporlara nazaran.
Hı hı.
Ama dediğim gibi rekabetin içinde olduğu her şeyde bir bahis ve şike olabilir. Yani bunu gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin yargıçlarının herhangi bir adalet sisteminin bence bunu gerçekten bir incelemesi gerekiyor.
Hocam şöyle zaten biz hatırlamayız ama bizim babalarımız, dedelerimiz zamanında Ganyan çok meşhurdu.
Evet, Ganyan var. Evet.
At yarışları çok meşhurdu. O dönemlerde de mesela sık sık gündeme şike olayları, hani jokeylerin yaptığı bazı hareketler vesaire gündeme geliyormuş.
Vardır. Tabii doğrudur hocam. Doğrudur. Tabii. Evet.
Tabii sporun hiçbir alanında etik olmayan davranışlar.
Etik olmuyor. Doğru.
İkinci ve üçüncü ligden, hocam sizin de bahsettiğiniz alt liglerden o kadar çok futbolcu ihraç edildi ki bu ligler 2 hafta ertelendi.
Evet. Çok fazla.
Arkadaşlarımız da şu anda ekranlara getirir. Diyarbakırspor'dan 17 oyuncu ihraç edildiğini görüyoruz. Tabii birçok takım var.
Çok fazla. Evet.
İhraç edilen futbolcu var. Sizce bu ertelemeler üst liglere de taşınır mı?
Ben üst liglerin çok fazla ertelemeye uğrayacağını düşünmüyorum. Üst ligler profesyonel ligler olduğu için ve dünya uluslararası bir lig olduğu için aksayacağını düşünmüyorum, erteleneceğini de düşünmüyorum.
Evet.
Ama gerekli yaptırımlar illa olacaktır.
Olacaktır, olacaktır. Ya çünkü üst liglerde de hani alt liglere nazaran bu kadar fazla oyuncunun yani atıyorum Galatasaray'dan veya Fenerbahçe'den veya Beşiktaş'tan 17 oyuncunun böyle bir şey görmesi dahilinde belki ertelenebilirdi ama böyle bir şey olmadı. Bu kadar fazla sayıda oyuncu etkilenmedi. O yüzden ben de aynı şekilde Kaan Hocam'a katılıyorum.
Evet, biraz da hakemler hakkında konuşalım isterseniz. 94 tane hakemin lisans iptali söz konusu şu anda gündemde.
Hakemler hakkında neler diyorsunuz?
Yani direkt oyunu etki eden, oyunun belki de en önemli parçalarından bir tanesinin, futbol adına yani en önemli parçalardan bir tanesinin bu tarz olaylara karışması tabii sıkıntı yaratıyor. İki taraf içinde, iki takım içinde veya genel lig durumu içinde. Bu kadar bahis olayın dönmesi de zaten Türkiye'de hakemlere bir güven yok. Türk hakemlerine bir güven yok. Bir de bunun üstüne hakemlerin bu bahis olayı işleri iyice karıştırdığını düşünüyorum ben.
Aynı şekilde ben Kaan Hoca'nın dediklerime katılıyorum. Eskiden beri bir hakeme karşı özellikle taraftarlar tarafından çok büyük bir kaybedilen maç her zaman hakeme atılır yani.
Evet.
Hani hakem şöyle yaptı, böyle yaptı, niye kart vermedi ya da niye verdi?
Özellikle derbilerde.
Tabii hakemlerin kimseyi memnun etmesi gibi bir durum olamıyor.
Derbilerde özellikle. Evet. Tabii yani ya bir de bundan yani bu olay çıktıktan sonra, bu skandal çıktıktan sonra da dediğim gibi hem yani Türk futboluna hem de daha da özelinde Türk hakemlerine ben güvenin yani çok azaldığını düşünüyorum ve bu durum beni cidden çok üzüyor. Çünkü yani Türk futbolunun ben her zaman en iyisi olması gerektiğini düşünüyorum yani.
Doğru hocam.
TFF Etik Kurulu'da bildiğiniz üzere alt liglerde 100'den fazla maçı inceliyor. Şike iddiasıyla.
Hı hı. Soruşturma hala devam ediyor zaten.
Evet, evet. Zaten şike girdiği zaman işine artık TFF'den çıkıyor, savcılığa gidiyor.
Hocam benim beklediğim bir mevzu daha var. Yani olmasını beklediğim. Bence sıra artık kulüp yöneticilerine gelecek.
Evet.
Evet.
Çünkü yani inanılmaz fazla kulüp yöneticisinin bu işlere karıştığını duyuyoruz. Özellikle ben duyuyorum kaynaklarımdan. Özellikle üst klasmanda bahis işi olduğu zaman illa kulüp yönetimi bu işin içinde oluyor. Yönetimden birkaç kişi, birkaç çürük elma çıkabiliyor.
Ya geçmiş sezonlarda da hatırlarsınız çok takımı sahadan çekme olayı vardı.
Evet, oluyordu.
Burada bir şüpheler var mıdır sizce?
Doğru. Ya Kaan Hocam'ın dediği gibi ya aslında hani kulüp başkanı olmayabilir ama kulübün içinde hocam Ersen Dikmen'di değil mi, yanlış hatırlamıyorsam?
Evet,
Ersen Dikmen hocam.
Aynen.
Ersen Dikmen.
O komisyon üyesiydi herhalde Fenerbahçe'nin.
Evet.
Yani kongre üyesi pardon.
Kongre üyesi.
Ve neydi hocam? Futbol hakemi şeyiydi. Hukukçusu muydu?
Spor avukatı.
Ha, spor avukatıydı. Yani mesela bu üst düzey bir adam. Yani bu gerek statüsü olsun gerek yeri olsun Fenerbahçe'de üst düzey bir adam. Yani illa başkan olmasına da gerek yok. Ha, başkanlar da bundan nasibini alır, alacaktır da eğer bu işe karıştırırsa.
Evet, alanlar var. Evet, alanlar var.
Alanlar da var.
Hı hı.
Ama hani dört büyük özelinde bakacaksak daha işte dediğim gibi zaman biraz bunları belirleyecektir yani.
Ya bir spor hukukçusunun da böyle bir şeye çok ironik ve hatta komik bir şey,
Evet, yani böyle bir şey olması, suçla şey olması cidden çok kötü bir şey yani.
Evet, trajikomik biraz.
trajikomik. Evet, kesinlikle.
Hani en iyi kuralları o biliyor. Spor avukatı. Ama nedense bu işe girebiliyor işte.
Evet hocam.
Evet hocam. Yani dediğim gibi zaman belirleyecek bunları. Zamanı biraz bırakmak gerekiyor çünkü yani biz burada resmi bir açıklama olmadan bir şey demek dediğim gibi doğru değil. Zamanla gerekli kişiler gerekli kişilere cezasını neyse verir umarım. Ve bu skandalın da umarım başka bir skandala yol açmayacağını. Belki bu skandalla hani Türk futbolundan başlar, Türk basketbolu, voleybolu olur, tenisi olur. Buralara da sıçrayacağını ben düşünüyorum ama inşallah olmaz. Umarım olmaz. Böyle bir rezillik, böyle bir skandal şeyi. Çünkü hem bu kendi içimizdeki bizim spor anlayışımıza ve diğer ülkelerin, diğer yurt dışındaki ülkelerin bizim spor anlayışımıza ben çok kötü bir itibar bırakacağını düşünüyorum açıkçası. Yani düşünsenize ya zaten bu şeydir. Yani yurt dışında bu skandaldan haberi olan gerek futbol aleminin içinde bulunan kişiler gerekse halkı herhangi bir Türk takımıyla oynandığı maçta sizce mesela rasyonel bir karar alabilir mi? Atıyorum Galatasaray'dan örnek vereyim. Galatasaray bir şike yaptı diyelim. Bir şike skandalına bulaştı.
Evet.
Galatasaray'la Chelsea maçı var mesela. Şimdi Chelsea taraftarı Galatasaray'ın bu olayı yaptığını biliyor önceden diye öyle bir şey düşünelim.
Hocam zaten karşı takımın ulaşmasına gerek yok çünkü UEFA zaten şike listesini tutuyor.
Heh, tabii. Ya UEFA ve FIFA aynı şekilde doğru. Kaan Hocam doğru diyor. Listesini tutuyor ve bu listeye alınmak bir Türk takımı için ilk başta bir Türk takımı için bence çok aşağılık ve çok kötü bir şey.
Büyük bir leke bırakıyor yani.
Aynen öyle. Kaan Hocam'a katılıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve o leke kalmaya devam ediyor. O yüzden mesela ben Hırvat liglerinin veya Hırvat topçuların Avrupa'da o kadar yükselemediğini düşünüyorum. Bu kadar Balkan ve bahis olayları yüzünden.
Bahis olaylarında mesela yani Türk futbolcular da belki öyle olabilir ya da oluyordur da
Aynen. Çünkü Orta Avrupa veya Batı Avrupa'da mesela Balkan Ligi'ne hiçbir güven yok.
yoktur, evet.
Kesinlikle. Yani izlenen ligler değil. İyi futbolcular çıkıyor aslında Hırvatistan'dan mesela yani.
Evet.
Evet,
Luka Modric mesela, Kovacic,
Modric tabii.
kesinlikle Ballon d'Or alan bir futbolcu.
Mandzukic.
Ama takımlar konusunda gerçekten sınıfta kalmış ligler diyebiliriz. Hırvat ve Doğu Avrupa ligleri hakkında.
Öyle hocam.
İşte bizim de Türk futbolunu bu liglerin aynı düzeyde yapmamamız gerekiyor. Bu liglerin aynı düzeyine getirmememiz gerekiyor diye ben düşünüyorum yani. Çünkü Türk futbolunun ben her zaman daha iyi yerlere ulaşması gerektiğini düşünüyorum yani.
Kesinlikle çok daha iyileri de.
Gerekse Premier Lig, gerekse Serie A, neyse artık hangisi şeyse.
Evet. Hocam aslında şu an ben çalışmalardan biraz memnunum TFF'nin yaptı. Çünkü geçen ay Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu Türkiye Futbol Federasyon Başkanı bir açıklama yaptı.
Evet, açıkladı.
Dedi ki soruşturma tüm hızıyla devam edecek dedi.
Hı hı.
Harbiden baktığımızda hani öncesinde bir ay öncesinde Mert Hakan veya Metehan Baltacı yoktu.
Evet, evet.
Evet. Sonradan çıktılar.
Soruşturmalar sonradan başladı ve 1024 futbolcunun soruşturması yapıldı.
Aşama, evet. Aşama aşama giden bir soruşturma zaten.
Evet.
Hakemlerle başladı bildiğiniz üzere.
Ben dediğim gibi bir sonraki tarafın da yöneticiler olacağını düşünüyorum. Kulüp başkanları olacağını düşünüyorum. Zaten birkaç kulüp başkanının ismi geçti.
Evet.
Dediğimiz gibi Demirspor, Eyüpspor başkanlarının veya sahiplerinin. Sırada kulüp yöneticilerinin olduğunu düşünüyorum ben şahsen.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Sadece kulüp yönetici değil. Futbolcuların etrafında Ersen Dikmen gibi etrafındaki yakınlarındaki insanlar, bunların da soruşturmaya dahil edilebileceğini düşünüyorum. Ünlülerin ki bazı ünlüler oldu. Gözaltına alınan Serdar Ortaç gibi. Evet. Yani sadece bu bahis ve şike soruşturması futbolun dışında çıkar.
Bunları çıkar.
Çıkar. Hocam mesela şey garip. Ahmet Çakar'ın gözaltına alınması da biraz garip.
Evet, ben de onu çok garip buluyorum açıkçası. Yani çünkü hani emekli olmuş bir adama yani bilmiyorum, bence bahis ya eski
Eski bir hakem zaten.
Evet.
hakem emekli olmuş yani. Aktif olarak hakemlik yapmıyor. Ve hani bunun için ama şimdi şöyle bir şey var tabii, dava sürecinde mesela Kaan hocamın ismi geçerse bile bir duruşmaya çağrılıyor ve şey alınıyor diye biliyorum ben.
Evet,
İfade alınıyor.
Hani o yüzden ismi geçmiştir, o yüzden çağırmışlardı.
ifadesi alınıyor.
Zaten sonra bir şey olmadı diye biliyorum ben.
O durum tam olarak öyle değil. Bir spor yorumcusu Ahmet Çakar ve içeriden bilgi aldığına dair evet bilgiler var.
Hmm.
Maçın sonucuna etki edecek bilgiler alıp ona göre bahis oynuyormuş.
Etki edecek bilgi. Ha, anladım.
Ahmet Çakar'ın mevzusu böyle. Hatta karısının üzerinden oynuyormuş.
Hmm. Peki bir işlem yapıldı mı hocam? Ahmet Çakar üzerinde yani ben bilmiyorum.
Şu an soruşturma altında.
Soruşturmaya devam ediyor. Peki.
Evet, soruşturması devam ediyor Ahmet Çakar'ın. Yani sadece futbolcular değil, spor yorumcuları, bizim gibi insanlar.
Hocam bir de benim dikkat ettiğim bir şey var. Yurt dışındaki futbolcular genellikle kendi takımları oynamazlar. Daha alt liglere oynarlar oldukları ülkenin veya daha uzak ülkelere oynarlar. Ama mesela bizim ülkemizdeki futbolcular mesela Mert Hakan kendi takım arkadaşının faul yapmasına vesaire falan oynamış.
Oynuyor, evet.
Çok bariz bir şekilde yapmış bunu. O da garip hocam.
Doğrudur hocam. Doğrudur.
Evet hocam.
Yani Kaan hocama katılıyorum. Yani çünkü yani yurt dışında yapılan bu hareket şey olmaması, ortaya çıkmamasını için, ortaya çıkmasını zorlaştırmak için yapılan bir şey.
Evet. Evet.
Yani bu kadar bizim ülkemizde olduğu gibi böyle apaçık yapılması bence biraz saçma ve komik yani.
Bir komik olan tarafı şu yani İsmail Yüksek sarı kart görür demiş.
Hı hı.
3 faalden fazla yapar demiş. Soyunma odasında İsmail Yüksek'e savaşın diye bağırıyor yani.
Savaşın diye bağırıyor, evet. Videoları çıkmış, doğru.
O da biraz trajikomik.
Aziz hocam, Mert hocam, ağızlarınıza sağlık. Çok kritik verileri bizimle paylaştınız. Teşekkür ediyorum bunlar için. Bugün Sporgraf'ta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Şunu anlamış olduk ki sporu sadece sahada değil, masada da korumamız gerekiyor. Haftaya futbolun görünmeyen bir yüzünde tekrardan Sporgraf'ta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.